Ay. Oh my god.
Gel kanka Nida.
Geliyorum, geliyorum.
Siz kardeş kardeş olun bize
Burası çok dik.
biz arkadaş. Hadi oraya gidelim.
Aman ben tek elle kayamam. Sena <laughs> buradan bakınca o kadar korkutucu geliyor ki. Oh my god. Telefon kırılmışsa iyidir.
Tamam kanka burası iyi. Gelin buraya.
Ama Sena 2 dakika telefonu tutar mısın?
Tamam.
Tabii benim değil ama bir şey olmaz.
<laughs>
Kendi telefonumu almadım. Kırılırsa annemin imkansız.
Annem de orada. <coughs> Al kanka.
5 saniye.
Kanka ben de ayarlayayım.
Tamam hadi ayarla. O ne?
Dur bir dakika. 1, 2, 3.
3. Ben kayamıyorum. Sena ben kayamıyorum.
Şeyim orada kaldı.
Oy.
Kanka burası ya.
Oy. Ne? Ah.
Kanka çok güzel olmuşsun. Hani sen çekiciyle kayacaktın?
Ben ceketimi bıraktım çünkü yavaş kayıyor onda ya.
Ceketini nerede? Kanka bu kartonu neden alıyorsun?
Ah! Ne bileyim ben buradan kaysam mı?
Kanka hayır.
Şuradan da Senin şeyin çok büyük, ben de
Hayır kanka. Birazcık ne bileyim.
Ben vallahi bunu buldum.
Ya hadi kayın.
Sena itme itme. Buradan mı kayacağız? Tam buradan kayacağız.
Evet gelin buradan kayacağız.
Ya ben gelecektim ama.
Hadi buradan.
Tamam. Bir saniye. Sena telefonu tutar mısın?
Tamam. Bir dakika.
Kanka yok kırılırsa.
Gel.
O onun telefonu.
Ay Amara neden kayıyorsun kanka? Nida da burada şeyini ayarlamaya çalışıyor. Ben de oturdum.
Oğlum ayağım. Vallahi ölecek gibi hissediyorum.
Kanka.
Al. Muhteşem.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3. Ah!
Ya beni
Ah! Sena geldi.
Hadi kanka.
Oh, oh. Ay iyi misin?
İyiyim iyiyim tabii ki.
Şu kartonu çek kızım. Ver onu Sena'ya.
Ay.
Sena'ya ver. Ha.
Şunu da ben alayım.
Bak Amara da var.
Kanka al
Nida bıraktı kartonu. Nida niye bıraktı?
O büyük.
Amara veriyor sana hadi.
Oğlum parça. Hızlı olun biraz. Nida sen de hızlı olur musun? Ama söyleyeyim o demirler tarafını kırar.
Bir. Bir saniye.
Saniye. <laughs> Hadi hadi. Karda kızak yapıyoruz. İstanbul'dayız çünkü. 1, 2,
3.
3.
Ah.
Ben buna gireceğim.